Merhabalar, ben Seymen Taha Konuşkan. Havacılık Yönetimi öğrencisiyim. Bu bölüm 4 yıllıkmış. <laughs> 4 yıllık olduğunu ben de tercih yaptığım zaman anlamıştım. Ne yazık ki 4 yıllık olduğunu öğrendim. 2 yıllık diye girdim, 4 yıllık çıktı ama gerçekten bu okulu sevdiren hocalarımız, halkla ilişkilerde olan, yardımcı olan ablalarımız hepsi elimizden tuttu, yardımcı oldu. Okuma isteği olmayan birisiydim. Okulla sosyalleşe sosyalleşe okulu sevdim, okula gelmeyi sevdim, dersi dinlemeyi sevdim. Derslerle arası olmayan birisiydim, dersleri seviyorum. Elif hocamız ve yanında pek çok arkadaşlarıyla birlikte aynı zamanda hem okuyup hem çalışıyorum. Halkla ilişkilerde çalışıyorum. Etkinliklere gidiyoruz. Okuduğum okulu anlatıyorum. Gelişim Üniversitesi'ni anlatıyorum. Doğru tercih yaptığımı kendim biliyorum ama başkaları da bilsin diye uğraşıyorum. Doğru tercih hayat kurtarır demişler. Ben hayatımı kurtardım diyebilirim. Bu bölümden mezun olduktan sonra yurt dışı imkanlarıyla, Erasmus imkanlarıyla okuldan her türlü faydalanmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum Gelişim Üniversitesi ile birlikte.